Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Beni sorarsanız iyiyim. Ben bugün pek uyuyamadım. Biraz erkenciyim bugün. Kendime şöyle bir kahvaltı tabağı hazırladım. Burada şeyim eksik. Dereotu, dil yani. O eksik. Böyle peynirim, 2 tane haşlanmış yumurtam var. Genelde sabahları bu şekilde kahvaltımızı yapacağız. Bugün, dün bahsetmiştim. Dün aslında başlamıştım ama ben dün saymıyorum artık. Bugün birinci günümüz diyorum. İnşallah Allah'ın izniyle şöyle 7. aya kadar kilo verebiliriz diye düşünüyorum. Bir hedefim yok. Verebildiğimiz kadar vermeye çalışalım diyorum ben. İnşallah hedefimize de ulaşırız. Tahmin ediyorum. Bakalım günün gerisi bize neler getirecek. Bugün de havamız çok güzel. Kuş cıvıltıları. Merhaba, yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim. Ben böyle hazırlandım. Alışverişe çıkacağız eşimden. Malum Ramazan'dan dolayı uzun zamandır dışarıda çıkmamıştık. Biraz hem dolaşalım dedik. Bugün havamız da çok güzel. Size evin içinden bir video başlatayım dedim. Bakalım dışarıda çekim yapabilirsem çekmeye çalışacağım inşallah. İzlemede kalın. Şöyle bahçeye dolandım da. Baksanıza nanelerim buraya kadar gol atmış böyle. Diktiğimiz soğanlar da çıkıyor. Güzel olacak inşallah.
Alışverişten geldik. Şimdi sizlere şöyle alışverişimi göstermek istiyorum. Bir alışveriş neler almışız onları göstereyim. Sonra devam ederiz. Önce Migros'un bizim burada outlet'i var. Outlet'e gittik. Orada bunları görünce almak istedim. Çok güzel. Şöyle dondurma vardı. Fiyatı da uyguna geldi. Uygun gibi geldi daha doğrusu. Bunları aldım. Sonra bu şekilde çerez. İçinde üzüm, kaju falan var, fındık. Sonra böyle markasını bilmiyorum ama şöyle renkli makarnalardan vardı. Bunlardan aldım. Bu şekilde gofret. Şu çikolatayı hiç denemedim. Bir deneyeyim diye aldım. Sonra bu şekilde soslarım var. Sebze tozu aldım. Vegan'ın. Sonra burası da böyle Lidl marketinin alışverişi. Böyle narlar ayıklanmış bir şekilde görünce almak istedim. Şu şekilde bir adet hazır kek aldım. Çocuklar bunu seviyor. Şu şekilde içeceklerim var. Burada böyle malum diyete başladık. Sabah kahvaltılarında yerim diye bundan aldım. Burada 2 adet Kellogg's'um var, konfleks. Burada da bu şekilde müslim var. Elmam var. Burada 2 adet değişik tatlı ve normal çeri domatesim var. Şöyle geçeyim.
Burada böyle Türkiye'de bunu girit kabağı mı diyorlar. Şöyle 4 adet kabak aldım. Muzum var. Böyle bisküvi aldım. Burada peynirlerim var. Böyle mayonez aldım. Bir tane yoğurt. Yeşil çöp atmak için bu şekilde iki tane çöp poşeti aldım. Peynirim var. Frischkäse'm var. Cacığım var. Burada avokado. İşte diyette olduğumuz için ananas. Normal ananas alsam bozulur diye. Çünkü birer ya da ikişer dilim yiyeceğiz. Sonra böyle tıraş köpüğü, tıraş jeli. Sonra bu şekilde salatalık turşusu aldım. Burada pommes'ım var. Iceberg salata böyle hazır. Sonra böyle iki tane Gurken. Kapya biber, elmam var. Taze fasulye gördüm. Taze fasulye aldım. Burada Magnum dondurması indirimdeydi. Dondurma aldım. Burada iki tane patlıcanım var. Burada böyle erik aldım. Sonra burada iki tane bu şekilde tortilla ekmeği aldım. Bunu da eşim almış. Böyle mısır gevreği üzeri çikolatalı. Sonra şunu ben aldım. Dediğim gibi böyle karnım acıkırsa yerim diye. Ondan sonra bu şekilde de mayonezim var. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. İsviçre'de mis gibi hava var. Herhalde bir 16 derece mi annem bugün?
20.
20 dereceymiş. Çok güzel bir hava var. Biz alışverişten geldik. Biraz onlar sizi de çektim. Onları yerleştirdim. Şimdi böyle dışarı attım kendime. Biraz D vitamini alalım diye. Oturuyorum şimdi. Bizim büyük kediyi de çıkardım. Öbürü içeride kaldı. Çünkü tasmasını taktırmıyor. Sonra kaçıyor, firar ediyor. Yakalaması da sıkıntı. O riske alamadık yani. Öyle bakalım şimdilik buralardayız. Çıkmak istiyor musun? Çıkamazsın ama tasma taktırmadın. Olmaz. Evet. Ama çıkamazsın aşkım. Bak benim kızım akıllı. Tasmasını taktırıyor.
Bunlar ev kedisi olduğu için biz korkuyoruz kaçar diye. Çünkü arabaya alışık değiller. Küçük bir seste panik olup kaçıyorlar. O yüzden böyle tasmayla çıkartıyoruz dışarı. Dedik onlar da biraz bahçeye çıksın. Güneşten onlar da faydalansın diye. Öyle oturup kaldı. Şimdi normal boş olsaydı bu tabii ki böyle oturmazdı. Bu ağaçların arkasına girip saklanıyorlar. Öyle. Şöyle dün eşim de çimenleri biçti. Yani biçince de tertemiz oluyor. Bu meyvelerden almıştık. İnşallah olur. Şuraya şöyle diktik. Bakalım. Ben hala daha buralardayım. Böyle geziniyorum dışarıda. Biraz güneşten nasibimi alayım diye. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.